Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmimil hayr. Allahümme allimna ve nefa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahümme amin. El hadisu es-sabi' ve selâsûn an Bureyde'te İbnül Husaybi radıyallahu anhu kâle. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul men tereke salatel asri habite ameluhu. Husayb'in oğlu Bureyde rivayet ediyor. O der ki ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittim. O şöyle buyurdu. Men tereke salatel asri habite ameluhu. Kim ikindi namazını vaktinde kılmazsa ameli boşa gider. Bir diğer tabirle ikindi namazını kılmayan kişinin ameli boşa gider. Ravahul Buhari ve Müslim. Hadisimiz Buhari ve Müslim'de geçmektedir. Gerçekten kardeşlerim, ikindi namazının durumu biraz daha farklı. Şanı büyük bir namaz, ikindi namazı. Allah'ın daha çok önem verdiği, biraz daha önem, daha çok önem verdiği, daha çok ön plana çıkardığı, başka başka yine naslarda Allah Subhanahu Teala ikindi namazından bahsediyor. Yine bir başka hadiste Allah Resulü buyurdu ki Aleyhisselam, men sallal berdeyni dehalel cennete, kim iki serin vakitte namaz kılarsa cennete girer. Bu iki serin vakitten kasıt da ikindi namazı ve sabah namazıdır. Yine bir başka nas ayet-i kerimede Allah Subhanahu Teala buyurdu ki hafizu ala salavati ve salatil vusta. Namazlara dikkat edin. Namazları muhafaza edin. Ve salatil vusta, özellikle de orta namaz. Orta namazdan kasıt ikindi namazıdır. Yine bir başka hadiste Allah Resulü buyurdu ki Aleyhisselatü Vesselam, ikindi namazını geciktiren kişi, yani ikinci namazını vaktinde kılmayan, geciktiren kişi sanki bütünüyle ehlini ve malını kaybetmiş gibidir. Sanki malını, mallarını ve ehlini yitirmiş gibidir, kaybetmiş gibidir. Dolayısıyla bu naslardan anlaşılan ikindi namazının şanı büyüktür, hem mükafatı büyüktür. Kim iki serin vakitte namaz kılarsa dehalel cennet, cennete girer. Bu anlamda kılmayan kişi de ona göre de tehlikesi de büyük. Uyarı, tehdidi de büyüktür ona göre. Burada işte hadisimiz Allah Resulü buyurdu ki ikindi namazını kılmayan kişinin ameli boşa gider. Burada ameli boşa giderden kasıt nedir? Biraz hadisin bu tarafı kapalı. Alimler arasında ihtilaf konusu olmuş. Fakat ümmet içerisinde racih olan, muttefak olan, yani racih olan kişinin ikindi namazını bilerek terk ederse bir kişi, bir kişi bütünüyle bütün amelleri boşa gitmez. Yani kişi dinden çıkarmaz, kafir yapmaz. Ümmet içerisinde racih olan kişi tek bir farzı kasten bilerek terk ederse ne olmaz? Mürted olmaz. Peki hadiste ameli boşa gider diyor. Buradaki kasıt ne? Alimlerimiz kimisi buradaki ameli boşa giderden kasıt daha sonra bu namazı kılsa bile, daha sonra bu ikindi namazının kazasını yapsa bile bu kimseye sevap yazılmaz. Yani o namazın ameli boşa gider. Bir başka yapılan tefsir, kişinin o gün içerisinde yapmış olduğu bütün amelleri boşa gider. Kim ikindi namazını kasten bilerek terk ederse, yani vaktinde kılmazsa o gün gün boyunca Yapmış olduğu salih amelleri boşa gider. Kimi alimlerimiz de böyle tefsir etmiş. Hadisin bu anlamda manası biraz kapalı. Fakat en asgarisi, en asgarisi kişi bilerek ikindi namazını terk ederse tümüyle kafir, mürted olmasa da yine tehlike var. O gün içerisinde yapmış olduğu amelleri boşa gider ya da daha sonra o ikindi namazını kılsa da, kazasını yapsa da o ameli, o namazın ameli ne yapar? Boşa gider. Bu hadisten bizlere çıkan hükümler özetle kardeşlerim <clears throat> farz namazları bilerek terk etmek büyük günahtır. Farz namazları bu sadece ikindi az şey değildir. İkindiyi özellikle Allah Azze ve Celle zikrediyor. Fakat onunla beraber diğer sabah namazı, öğle namazı, akşam namazı ve yatsı namazı. Bunları bir kimse bilerek terk ederse büyük günah işlemiş olur. Bütünüyle terk ederse zaten dinden çıkar, kafir olur. Ama tek bir farzını bile terk ederse bir kimse büyük günah işlemiş olur. İkinci yine bu hadisten çıkan hüküm özellikle ikindi namazının şanı büyüktür. İkindi namazının sevabı da büyüktür, günahı da ona göre büyüktür. Diğer bir bu hadisten çıkan hüküm az önce belirttiğimiz gibi kişi yine bir başka hadisten çıkan alimlerin çıkartmış olduğu hüküm, kişi bir vakti bilerek ikindi ve ikindinin dışında diğer vakitler içinde bu geçerli. Bilerek terk ederse daha sonra kazasını yapsa da belki farz düşer fakat o namazın ameli boşa gider. Velhamdülillahi Rabbil alemin.